Beni çok rahatsız eden bir şey var ve şu anki gençlerin neredeyse hepsinde bu var. Cümlelerin sonunda cümle olumlu da olsa, olumsuz da olsa noktalama işareti gibi küfür ediyorlar. Bilmem ne bilmem ne koyayım, bilmem ne bilmem ne vurayım, ağzına şey yapayım. Şimdi bunun bir anlamı var mı? Bunun bir anlamı yok. Şunu demeyeceğim, bizim zamanımızda gençler böyle değildi falan. Ben, ben liseliyken de liseliler böyleydi. Şimdi de liseliler böyle. Ben öyle yapmıyordum ama insanlar yapıyordu. Ya liselilerde bir problem var ya da artık ileri yaşlarda da insanlar bunu yapıyor da ben görmüyorum, ben fark etmiyorum, bilmiyorum ama hani bunun olmaması lazım. Noktalama işareti gibi küfür etmek sizi havalı yapmaz. Daha saygıdeğer birisi yapmaz. Hatta ben sizi tanımadan sokakta yanınızdan geçerken bile böyle cümleler kurduğunuzda hakkınızda iyi şeyler düşünmüyorsam sizi tanıyan insanlar sizin hakkınızda çok çok daha fazla kötü şey düşünüyor olabilir. O yüzden bence bu konuya daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Lütfen dostum, sen de genç bir dostumsan ve bunu görüyorsan bir işaret olsun. Böyle insanlar gibi davranma. Öyle insanlar varsa, uyarılmaktan anlayacak insanlarsa da onlara uyar.